Sen.
Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sorun kapağı nasıl açılır videosu çekiyoruz. İnanılmaz bir video gelecek. Çok like ve çok abone, çok bildirim gelirse bu videonun devamını çekeceğim. Zil tuşuna basmayı da unutmayın. Bugün bak şimdi bak. İlk önce böyle böyle çevirdikten sonra böyle çiğ böyle de içiyoruz.
Afiyet olsun. Çok güzel.
Sonra böyle geri kapatıyoruz.
Hı.
Böyle. Arkadaşlar bu videonun devamı bu ağaçta, yani restoranda kocaman ağacı.
Evet.
Gün ışığı gelince ay ay yani ay çiçeği gelince göstereceğim size, yani sarı olan. O videoda yetişirse yetişmezse bu ağaçta ağlamak yok arkadaşlar videonun sonunda. Arkadaşlar siz ağlamayın, ben yeter ki bir video çekebilirim bu ağaç.
Hadi öpücük de var. Kapatalım. Görüşürüz de. See you.
Ee, ve bir yani ben böyle bir ya, bir gezi falan görmedim. Neyse devam edelim. Bu çantanın içinde çok gözü. Neyse.
<laughs> Hadi öpücük.
Bu, bu çantanın önünde bir şey yok. Değil mi?
Alışveriş yaptık.
Evet. Şimdi ar önde arkasında bir şey var mı?
Yok.
Yok. Peki sigarada bir şey yok. Sonra içinde niye bu cıngır cıngır bu zil var? Onu yorumlara yazın. Yani. Abi buraya ben sen taktın falan filan. Abi buraya başka bir taktın falan demeyin. Ben anlıyorum ki ben taktım. Yeter ki demeyin. İstemeyin yani, sormayın. Ben böyle bak böyle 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 ay böyle ya böyle böyle.
Biz burada mı yemek yiyoruz Çağancığım bazen? Hı? Hangi restoranttayız?
Em, bizim restorantımızdayız bu arada. Bak arkadaşlar çok çocuk oyuncağı bunu takmak.
Senin mi restoran? Hmm. <laughs>
Böyle yapıyorsun, sonra içinden geçiriyorsun,
Oldu.
takıyor. Böyle bir şey yapıyor.
Bravo. Alkışlayalım.
Dur.
Tamam. Hadi bay bay yap şimdi.
Şu ağacı göstereyim. Hiç hiç dünkü videoda Yarınki videoda yani burada ay çiçeği olmazsa ağlamak yok videoda.
Hadi göster bakalım. Hı.
Arkadaşlar. Ağlarsanız yeter ki beni döversiniz. Yoksa sinirlenmeyin. Yoksa sinirlen ben de çok üzüleceğim.
Hı. Yerinde dur birazcık. Hı.
O yüzden dur.
Tamam şimdi hadi bay bay yap, kapatalım.
Burada bir ağaçta bir gizem var mı? Yorumlara yazın. Varsa, varsa yorumlara yazın.
İyi misin?
O yüzden ben etrafında dolanıyorum bir gizem var mı diye. Varsa yorumlara yaz abi. Gizem buldum mu diye. Bu abi ben buldum diye yorumlara yazın.
Video çektiriyorum.
Ben bulamam yani. Gizem ustası değilim.
Tamam şimdi bay bay yap arkadaşlar, sonra görüşürüz de.
Bilmiyorum. Arkadaşlar hayır hayır. Annem şuna ve ben şimdi daha video bitmeyecek.
Ama eve gitmeliyiz.
Bu restoranda bir gizemi var mı?
Evet, burası bizim yemek yediğimiz restoran.
Ama gizemi var mı arkadaşlar?
Var tabii ki, buradakiler seni çok seviyor.
Hayır. Aşağı botumda gizli bir yer var mı?
Acaba var mı?
O yüzden gösterelim. Yani.
Hadi bay bayın. Sonra yine görüşürüz.
Hayır, hayır. Arkasına bakalım mı?
Kapatmalıyız, eve gitmeliyiz lütfen.
Şurası.
Tamam.
Bodrum katı ama bakmıyorum.
Hı. Tamam. Hadi bay bay. Tschüss.
Şimdi arkadaşlar, hayır, hayır sakın basma.
Tschüss papa.
Arkadaşlar bu köpeğin bir gözü bu köpeğin bir kara deliği var mı?
<laughs> Kara deliği. Var mı sence?
Yani yuttuğunda bir de
Dur. Düşersin.
Uranüs'ü götürebileceği bir kara delik var mı arkadaşlar?
Acaba var mı? Hadi düşünün, yorumlara yazın.
Yorumlara yazın. Abi gördüm diye, abi göremedim diye.
Hoşça kalın.